Buraya misafir kursiyer olarak geldik. Eğitim çok verimliydi. Trafikte nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Burada bunları tecrübe etmiş olduk. Bize özgüven sağlamış oldu. Aracın hakimiyetiyle alakalı motor bilgiler, zincir takma vesaire ya da parklarda geri park, T park şeklinde çeşitli parkurlar vardı.
2022 yılında 4 adet ambulans sürüş teknikleri eğitimi düzenledik. 81 personelimize ASKE eğitimi verdik. Bunların 14'ü kadın personelimizden oluşmaktadır. Eğitimlerimiz bir günü eğitmen hazırlık günü olmak üzere 5 günden oluşuyor ve diğer 4 gününde kursiyerlerimize eğitim vererek yapıyoruz eğitimimizi. İlk gün ön test ile başlıyoruz. Kursiyerlerimizin bilgi düzeyini ölçüyoruz. Daha sonra teorik dersle, ilk günü teorik dersle tamamlıyoruz. Daha sonra 3 günümüzde sahada geçiyor. Parkurlarda ne gibi manevralar yapmaları gerekiyor, ne gibi güvenlik önlemleri almaları gerekiyor. Bunların hepsini detaylı bir şekilde eğitmenlerimiz tarafından gösteriliyor. Son günümüz de sınav günümüz. Sınav günümüz yine ilk önce sahada başlıyor. Parkurlarımızda belli bir süreyle yapmaları gereken tüm manevraları yapıyorlar. Bu kısmı tamamladıktan sonra ikinci aşama teorik kısmı, teorik eğitim kısmı. Teorik eğitimini de başarılı tamamladıktan sonra ASSE başarı belgesini almaya hak kazanıyorlar.
Amacımız mevcut sürücülük yapan bütün sağlık personeline güvenli sürüş eğitimini vermek. Şimdi şöyle söyleyeyim, her an trafiğe çıktığımızda bir kaza olasılığıyla karşılaşmamız aşikar. Bu yüzden hani karşımıza canlı veya cansız bir varlık çıktığı zaman bunlardan kaçınabilme yeteneğini, mevcut olan alışkanlığını, sürüş alışkanlığını geliştirmeye yönelik bir çaba içerisindeyiz. Slalom parkurumuz olsun, daralan parkurlarımız, daralan yol parkurlarımız mevcut. Onları başarılı bir şekilde geçmelerini istiyoruz. Bu doğal olarak şeyde de vakaya gidiş geliş sürelerinde de etkili olacak. Doğal olarak diğer sürücülerin trafikteki alışkanlıklarını da değiştirecek. Hem kendilerini hem diğer sürücüleri tehlikeye atmadan güvenli bir şekilde hareketlerini sağlayacaktır.
Ambulans ileri sürüş güvenliği ve güvenli sürüş eğitimi.
Tabii bizim çok güçlü bir eğitmen kadromuz var. Bu sebeple Afyon, Kütahya, Bilecik'in de bölgeliyiz ve bu eğitim bir bölge eğitimi aslında. Yılın başından bu yana yaklaşık 100 arkadaşımıza burada ambulans sürüş konusunda hem güvenli sürüş hem de ileri teknikler konusunda eğitim vermiş olduk. Bu da yılın son eğitimi. Daha önce bir de motosiklet eğitim, ileri sürüş ve güvenli sürüş eğitimimiz oldu. Pisti sağlayan Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Sayın Nadir Küpeli'ye de çok teşekkür ediyoruz. Eskişehir özelinde bu eğitimler sonucunda ve motosiklet ambulansın da filomuza katılması ve aktif olarak kullanılmaya başlamasıyla birlikte vaka ve ulaşım süremiz 5 dakikanın altına inmiş durumda. Ben bu anlamda Eskişehir'deki bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten üstün gayretleriyle Eskişehir şu anda Türkiye'nin en hızlı sürede ambulansa ulaşan ili konumunda.
Hazır mıyız arkadaşlar?